Apollo'nun oğlu olan Karya Kralı Miletus'un ikizleri olur. İkizlerden erkek olanına Kaunos, kıza ise Biblis adı verilir. İkiz kardeşler birlikte büyürler. Ancak büyüme süreci içinde Biblis, kardeşi Kaunos'a aşık olur. Biblis, Kaunos'a bir mektup yazarak duygularını dile getirir. Kaunos ise Biblis'in duygularını öfke ve tiksintiyle karşılar. İkizini bir daha görmek istemeyen Kaunos, kendisini sevenlerle birlikte babasının ülkesini terk eder. Bugünkü Dalyan Kanalı kıyısındaki Kaunos'a gelerek kendi adıyla anılan bu tarihi kenti kurar. Gördüğü hakaretlere ve sevdiği Kaunos'tan ayrı kalmaya çok üzülen Biblis, pınarları kuruyuncaya kadar sürekli gözyaşı döker. En sonunda da bir kayadan atlayarak canına kıyar. Dalyan'ın tatlı sudan oluşan labirent gibi kanallarının Biblis'in gözyaşlarından oluştuğu söylenir. Yapılan araştırmalarda ilk yerleşimin M.Ö. 10. Yüzyıla kadar uzandığı belirlenen Kaunos, ilk kez İngiliz Hoskin tarafından keşfedilmiştir. İlk kazı çalışmaları 1966 yılında Profesör Baki Öğün tarafından yapılmış olup ardından Profesör Cengiz Işık çalışmalara devam etmiştir. Kaunos'un en ilgi çekici yapılarından biri M.Ö. 4. Yüzyılda yapılmış kaya kral mezarlarıdır. Kaunos Antik Kenti'nde kaya mezarlarının yanı sıra 5000 kişi kapasiteli antik tiyatro, Anadolu'nun sağlam kalmış tiyatrolarından biridir. Demeter Kutsal Tapınağı'nda sadece kadınların katılabildiği Demeter ayinlerinin iyileştirici özelliği olduğu varsayılırdı. Medeniyetler tarihinde yazılmış ilk liman gümrük kuralları yazıtlarının bulunduğu Vaspasian Çeşmesi, Roma hamamları, kent içindeki taş yolları, Stoa, Agora, mezarlar, Akropol ve mozaiklerin hala sağlam kaldığı bazilika görülmeye değer eserler arasındadır.
Döneminde dünyanın en zengin kentlerinden biri olan Kaunos, maalesef sağlık bakımından o kadar da başarılı değildi. Kentin sulak alanlarındaki haşereler nedeniyle sıtma yaygın bir hastalıktı. Bu hastalık nedeniyle Kaunoslular yeşil benizli hasta insanlar olarak anılmaktaydılar. Helenistik çağın arp ustalarından Stratonikos, Kaunos sokaklarında yeşil benizli insanların yürüdüğünü gördüğünde, "İnsanların ömrü de yapraklarınkine denkti" diyerek düşüncelerini belirtmiştir. Kent halkının bu tanıma kızıp tepki göstermesi üzerine Stratonikos, Kaunos halkına şu şekilde cevap vermiştir. Her gün sokaklarınızda yürüyen cesetler görülebiliyorken, şehrinizde sağlıksız diyecek cüreti nasıl gösterebilirim ki?